Herkese merhaba. Ben Aleyna Aktaş. Bugün sizlere Deneyap atölyelerindeki öğrencilerime nasıl katkı sağlayacağımı, onlara bu yolda nasıl motive edeceğimi ve destek vereceğimi anlatmak istiyorum. Öncelikle biraz kendimden bahsetmeliyim. Ee, ben günlük yaşamında sabırlı olarak bilinen, insan ilişkileri yüksek, insanlarla sohbet etmeyi, onların sorunlarını dinlemeyi, bu sorunlara soğukkanlılıkla bir çözüm üretmeyi seven bir insanım. Ee, bunun yanı sıra e, çocuklarla olan iletişimim de e, çok yüksektir ve çocukların hayal dünyalarına girebilmek, yaratıcı olmak istedikleri alanlarda onlara e, onların önünü açabilmek adına e, onlara destek veren bir yapıya sahibimdir. Dediğim gibi çocukların oyun alanlarına girebilmek, onlarla beraber yaratıcı şeyler konuşabilmek çok değerli ve Deneyap atölyelerindeki öğrencilerimin de bu oyun alanlarında onlara destek olabileceğimi düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Benim iki tane benden küçük kardeşim var. İkisi de farklı yaş gruplarındalar ve farklı dönemdeler. O yüzden az çok bu yaş grubundaki çocukların bazı şeylere nasıl tepki verdiklerini, bazı şeylere verdiğim desteğin nasıl bir geri bildirimi olduğunu görebiliyorum. Bu konuda tecrübe sahibi olduğumu düşünüyorum. Ee, öğrencilerimle de bu şekilde bir bağ kurabileceğimizi düşünmekteyim. Yani onların yaratıcı fikirlerine karşı ya da problemlerine karşı benim her zaman onların yanında ve her zaman onları destekleyen bir yapıda olduğumu bilmeleri, yani bilmekten emin olacaklar. Böyle söyleyebilirim. E, bunun yanı sıra e, bizim ortaokuldayken çok e, değerli bir öğretmenimiz vardı, rehber öğretmenimiz. O e, o kadar güzel bir takip içerisindeydik. Yani bizi öyle güzel motive eder, öyle güzel bizim için planlar, programlar hazırlar. E, yani bizim motive olmamız için çeşitli etkinlikler düzenlerdi ve bizim gerçekten çoğumuzun onun sayesinde hayatı değişti diyebilirim. Ben de gerçekten kendi öğrencilerime onun ışığında, ondan ilham alarak e, bir bağ kurmaya çalışacağım. Yani onları bu şekilde motive etmeye çalışacağım. E, dediğim gibi yani böyle aslında çocukların dünyalarına girebilmek çok kolay. Sadece biraz çocukları bilmek gerektiğini düşünüyorum. E, bunu da biraz karşımızdaki insanları tanıyarak, çocukları tanıyarak, nelerden hoşlanırlar, neler yaparlar, nasıl fikirleri var, bunlara değer vererek olacağını düşünüyorum. E, umarım güzel günlerde yine buluşuruz.